Herkese selamlar. Bugün hep birlikte spor yapalım istedim. Şimdi Kadıköy'deyim. Maltepe'ye gideceğim. O zaman görüşmek üzere.
Spor öncesi motivasyon olması adına kendime bir içecek aldım. Hava aşırı güzel. Burada böyle tatlış bir kafe gördüm. Onu çekmek istedim. Ayrıca bu videoyu editlerken biraz grip olduğum için sesim biraz farklı çıkıyor. Kusura bakmayın lütfen. Yolda giderken de böyle minik atıştırmalıklar alarak biraz enerji kazandım. Ve geldim. Ben spora genellikle yüksek eğim, düşük hızlı bir yürüyüşle başlıyorum. Bu yürüyüşün süresi o günkü moduma göre değişebiliyor. Ama bu şekilde yürüyüşle spora başlamak hem kalça kaslarını aktive etmek hem de yağ yakımını başlatmak için harika bir yöntem. Yürüyüş kısmını burada tamamladım. Biraz karın kası çalışacağım. O yüzden böyle boş bir salon vardı, oraya geldim. Böyle minik esneme hareketleri yaparak başlıyorum. Ve bu şekilde yoğunluklu olarak alt karın kaslarını da çalıştırdığımız hareketlerle birlikte başlıyorum. Bu hareketleri yaparken boynu hafifçe yukarıya kaldırmak genelde daha yoğun bir yakım sağlıyor. O yüzden ben de yapabiliyorsam böyle yapmaya özen gösteriyorum. Aralarda böyle minik minik esnemeler yapıyorum. Sonrasında crunch yaparken yine böyle bacaklarımı havada tutuyorum. Bu da daha yoğun bir yakım sağlıyor. Ben karın hareketlerini çalışırken genelde böyle çok uzun set araları vermiyorum. Çünkü ard arda yaptığımda o yoğun yakımı daha fazla hissediyorum. Ara versem de bunlar daha küçük aralar oluyor. Normal ağırlık kaldırırkenki set araları kadar uzun olmuyor. Karın çalışmak benim en sevdiğim egzersizlerden biri. Gerçekten bana mental olarak da iyi geliyor. Sanki böyle bedenimin merkezini güçlendiriyormuşum gibi hissediyorum ve her seferinde de bu gücün arttığını görmek gerçekten insana çok iyi geliyor. Daha sonra yine böyle aralarda minik esnemeler yapıyorum. Bu esnemeler de çok iyi geliyor gerçekten. Karın kaslarını esnetmek içinse yine bu hareket çok etkili. Ardından bir plank yapıyorum. Şu an yaptığımda yine hem karın kasları hem denge için harika bir hareket. Ve devamında glute bridge hareketini yapıyorum. Yine bu da kalça günlerinde antrenmanlara başlamadan önce kalçayı ısındırmak için harika bir hareket. Ve esneme yaparak kapatıyorum.
Evet, sıra geldi RDL yani Romanian Deadlift hareketimize. Bu harekette yoğunluklu olarak kalça ve arka bacak çalışıyor. Burada sırtı düz tutmak çok önemli. Dizler hafif kırık olacak ve kalçanın geriye doğru gittiğini hissetmelisiniz. Set aralarında bu şekilde aynada pozlanmayı ve gelişimimi izlemeyi gerçekten seviyorum. Ayrıca aralarda yaptığım minik esneme egzersizleriyle hem kaslardaki yorgunluğu ve gerginliği azaltıyorum hem de biraz vücudumu açmış oluyorum. Fırsat buldukça ilgili kas grubuna yönelik böyle bazı esnemeler yapıyorum. Ve RDL'de bir sonraki sete geldik. Sıradaki sete saçım açık olarak devam etmeye karar verdim. RDL hareketinde en önemli konu form olduğu için hareketi yaparken formumu sürekli izliyorum. Doğru yapıp yapmadığımı kontrol etmeye çalışıyorum ve zaten doğru yaptığınızda kalça bölgenizdeki yanmayı da hissediyorsunuz. Ve RDL kısmı benim için bitti sayılır. Ve sıradaki aletimiz Hip Abduction Machine. Bu makineyle genellikle dış kalça kaslarını, özellikle glute medius'u hedef alarak çalışıyoruz. Kalçanın daha yuvarlak ve güçlü görünmesini sağlayan hareketlerden bir tanesi. Ben çok seviyorum. Gerçekten benim kalçamı en çok güçlendiren aletlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Sıradaki aletimiz leg extension makinesi. Bu alet quadriceps yani ön bacak kaslarını çalıştırıyor. Bacakların genel olarak daha sıkı ve daha şekilli görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda diz çevresindeki kasları da güçlendirdiği için sakatlık riskini de azaltıyor. Yine benim favori aletlerimden bir tanesi diyebilirim. Bu hareketi yaparken her 5 tekrarda bir ağırlığı bu şekilde havada tutmak kas aktivitesini gerçekten yoğun bir şekilde etkiliyor. Ayrıca hareketi hızlı hızlı yapmak yerine yavaş ve emin adımlarla ilerlemek çok daha iyi oluyor. Sıra geldi seated leg curl hareketimiz. Bu hareket üst arka bacak yani hamstring kaslarını çalıştırıyor. Özellikle diz arkası ve kalçaya yakın kasları hedefliyor diyebiliriz. Güç kazanımı ve diz arkasındaki esnekliğin korunması için çok değerli bir hareket. Özellikle koşucular ve ip atlayanlar için de çok faydalı olacağını söylemek lazım.
Ve sıra geldi günün son hareketine. Burada glute bridge machine kullanıyoruz. Bu makine genel olarak glute maximus yani kalçanın büyük grubunu hedef alıyor. Eğer sen de kalçanı şekillendirmek, toparlamak ve güçlendirmek istiyorsan bu hareketi kesinlikle programına almalısın. Ve bugünkü antrenmanımı tamamladım. Benim için gerçekten çok verimli bir spor günüydü. Eve gelince de böyle tavuklu bir makarna yaptım. Hem karbonhidrat hem de protein açısından oldukça faydalı bir öğün. Ve videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.